Damat Bey'in eski kız arkadaşını piste davet ediyoruz.
Beni bitirdin, beni nasıl bırakıp gidersin Sertaç? Çiçeğimi de aldım. Evlendiğin kıza bak. Ne dedi maşallah. Boncuk boncuk gözleri var. Maşallah, maşallah. Maşallah. Ah kızım.
Beni götürüyorlar, gel buraya.
Anons ettiler. Bu şekilde giriyorum. Bu şekilde gerçekleşiyor. Bu görüntüde de düğünü şenlendirmek amaçlı bu şekilde devam etti düğün. Mezdeke oynayarak. Ve bu esnada tabii davetlerin çoğu ayağa kalktı. Bazı yaşı gereği ayağa kalkamayanlar oldu ama mesela bu görüntüde de gelinde de tanıdığım için yani gelin bana damattan, kocamdan uzak dur havası kattı. Ben de ona dedim sen benim arkadaşımdan uzak dur havası katarak bu şekilde doğaçlama bir oyun gerçekleştirdik. 10 yıl önce tiyatro eğitimi almaya başladım. Tiyatro eğitimi alırken de bir kendimiz skeç yazdık. Bu skeçte bir kadın karakteri canlandırdım. Sonra işte üniversitede bir arkadaşım vardı. Onun da geçen günlerde düğünü oldu. Hani sürekli de bazı düğünlerde karşılaşabiliyoruz. İşte bazı kadın kılığına girip işte düğüne basan erkekler oluyor. Tamam dedik, biz de yapalım. Neden yapmayalım? Hem gelinin hem de damadın haberi var ama işte diğer düğün misafirlerinin haberi yok. Damadın eski kız arkadaşı diye davet edildim. O şekilde düğün salonuna giriş yaptım.
Daha sonrasında oyunumuzu verdik. Normalde benim izlediğim kadarıyla normal işte düğünde ne çalar? Çifte telli çalar, işte kasap çalar. Hepsi oturuyorlardı. Yani düğünde oynayan sadece işte çok böyle yakın misafirler vardı, gençler vardı. Oturanların çoğu zaten orta yaşlı ve yaşlı sınıfındaydılar. Daha sonrasında işte düğünün ortasına daldığım zaman baktım hepsi sandalyelerinden kalktı, telefonlarını açtı, video çekmeye başladılar. Yani bu benim hoşuma gitti çünkü bir tiyatrocuyum. Oyunun devamında bir mezdekeyle düğüne bir eğlence kattık. Bu olay arkadaşımızın düğünü için çok anlamlı bir şey oldu. Yani uzun yıllarca izlenilecek ve gülünecek bir anı kaldı işte.